Merhaba arkadaşlar. Çevre bilinci dersimizin bir sonraki konusu olan doğal kaynaklar ve ekosistemler konusunu işleyeceğiz bugün. Bir önceki konumuzda çevre bilincinden ve sürdürülebilirlik kavramlarından bahsetmiştik. Şimdi doğal kaynaklar ve ekosistemler. Doğal kaynaklar insanlığın ve tüm canlıların yaşamını sürdürmesi için gerekli olan doğadan elde edebildiğimiz kaynaklardır. Bunlar nelerdir? Su, hava, toprak, mineraller, ormanlar, fosil yakıtlar gibi kaynaklar ekosistemlerin sağlıklı işleyişinde kritik rol oynar. Fakat bu kaynakları bilinçsiz tüketim ve kötü yönetimi çevresel sorunlara da yol açmaktadır. Bu dersimizdeki amacımız doğal kaynakların önemini, ekosistemlerin nasıl çalıştığını ve kaynakların sürdürülebilir şekilde nasıl kullanabileceğimiz konusunda bir farkındalık yaratabilmek. Şimdi doğal kaynaklar ve türlerinden bahsedelim arkadaşlar. Yenilenebilir kaynaklarımız var. Bir de yenilenemeyen kaynaklarımız var. Yenilenebilir kaynaklar, e, başta su geliyor. Dünya üzerinde su kaynaklarımız çok sınırlı. Yanlış kullanımı kuraklık ve susuzluk gibi sorunlara sebep olmakta. Şimdi burada aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Ya o kadar büyük okyanuslar var, o kadar büyük su kaynağı bunlar. Yine biz niye bir kuraklıktan veya susuzluk sorunlarından e, bahsediyoruz? Her suyu tuzlu su olduğu için vesaire direkt e, içme suyu olarak kullanamıyoruz mesela. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu yüzden bizim doğal kaynaklarımızı dengeli kullanabilmemiz değerli bizim için. Yani okyanusları arıtıp şöyle yapalım falan gibi bir düşünce e, susuzluk konusunda, kuraklık konusunda bir çözüm tam olarak olmuyor. Böyle düşünebilirsiniz. Hava konusu, temiz hava insan sağlığı ve ekosistemler için hayati önem taşımakta. Ancak sanayi, taşıtlar ve enerji üretimi gibi faktörler hava kirliliğine neden olmakta. Bunu, bu yüzden yine dikkat etmemiz gereken bir konudur. Bunun dışında ormanların e, giderek azaltmamız, işte gidip oralara evler yapmamız gibi sorunlar da temiz hava sağlanmasını giderek azaltıyor. Güneş enerjisi, güneş enerjisi tükenmez ve en temiz enerji kaynaklarından biri olarak kabul ediliyor. Günümüzdeki güneş panelleri sayesinde bunlar e, bu güneş enerjisinden elektrik üretimi giderek yaygınlaşmakta ve çok da e, mantıklı bir enerji kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır.
E, bir tane panel bile koyduğunuzda, yanlış hatırlamıyorsam, e, bütün bir evin bütün ihtiyacını karşılayabilecek enerjiyi üretebiliyorsunuz. E, maliyet dengesiyle, elektriğe vereceğiniz para dengesiyle düşündüğünüzde de kendini çok rahat e, kurtaran bir sistem aslında. Rüzgar enerjisi, rüzgar türbinleri aracılığıyla elektrik üretimi sağlayarak fosil yakıtlara olan bağımlılık azaltılabilir. Tabii bunu her yerde uygulayabiliyor muyuz? E, belli oranda, belli hızda rüzgar ihtiyacımız var. O yüzden her yere koyamıyoruz ancak koyabileceğimiz birçok alan mevcut yine. Biyokütle enerjisi, bitki ve hayvansal atıkların e, enerjiye dönüştürülmesiyle yenilenebilir bir kaynak oluşturabilir. Bitkilerden ve hayvanlardan çok fazla atık çıkabiliyor. E bunların hepsi biyolojik anlamda enerjiye çevrilebilen şeyler aslında. Tamam, verimi belki düşük olabilir, belki yüksektir, o kısımlar tartışılabilir. Ancak yine de bu konuda kullanılabilir ve e, yenilebilir bir kaynak olarak değerli bir kaynak olur bizim için. Şimdi yenilenemez kaynaklara baktığımızda başta tabii aklımıza herkesin geleceği gibi fosil yakıtlar geliyor arkadaşlar. Petrol, kömür, doğalgaz. Bu kaynaklar milyonlarca yılda oluşuyor ve tüketim hızına baktığınızda çok çok hızlı tüketiliyor. Bu yakıtların yanması sonucunda karbon salınımı da çok fazla artıyor. Bu da bizim hava kirliliğini artıran, atmosfere zarar veren bir sistem. Dolayısıyla atmosfer zarar görürse ne oluyor? Küresel ısınma da artıyor. Bu da bizim için yine zararlı bir şekilde düşünebiliriz. Hatta bu konuda şunu düşünebilirsiniz. Ee, artık yaz kış moduna geldik. Ee, dört mevsim tam olarak işleyemiyoruz. Hani bir anda kıştan yaza dönüyor. Hani bir bahar göremiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ya da yazlar çok sıcak, kışlar işte ya çok soğuk ya da dengesiz derecede sıcak olabiliyor vesaire. Bunlar dünyanın dengesinin aslında artık bozulmaya başladığını gösteren işaretler. Madenler ve mineraller, bunlar da yine e, yıllarca, yani milyonlarca yılda oluşan ve oradan aldık mı tekrar oluşmayacak, oluşması çok çok sürecek e, kaynaklar. Demir, bakır, altın, alüminyum gibi metaller endüstriyel üretimde yaygın olarak kullanılıyor. Fakat bunlar da yine e, biten e, sistemler, biten materyaller. Ayrıca bu kaynakların çıkarılması çevreye de zarar verebiliyor. İşte maden ocağında patlamalar veya farklı gazlar çıkması vesaire olabildiğince zarar verebiliyor çevreye.
Doğal kaynakların aşırı tüketimi çevresel dengenin bozulmasına ve ekosistemin zarar görmesine yol açmakta. Bu yüzden sürdürülebilir yöntemlerin kullanımı teşvik edilmelidir, tercih edilmelidir. Ekosistemlerin işleyişi. Ekosistem dediğimiz arkadaşlar canlı veya cansız öğelerin birbiriyle etkileşim içinde olduğu doğal sistemler. Biz bu sisteme ekosistem adı veriyoruz. Ekosistemlerin sağlıklı işleyebilmesi için çeşitli biyolojik ve kimyasal süreçlerin dengeli şekilde çalışabilmesi gerekiyor. Enerji akışı ve her trofik seviyede bir miktar kaybı uğruyor. Bu trofik seviye dediğimiz e, bitkiden işte insana veya hayvanlara geçişi, işte oradan diğerine geçişi. Burada gerçi sırasıyla anlatacağız. Her seferinde biraz daha kayıp oluyor ve güneşten geliyor en başta tabii. Besin zincirinin e, sisteminden bahsediyoruz. Burada üst seviyeleri çıkıldıkça enerji miktarı azalıyor. Kayıplar olduğu için. Enerji akışı, ekosistemlerde enerji güneşten başlıyor arkadaşlar. Besin zinciri boyunca da taşınıyor. Bu süreçte üreticiler dediğimiz e, ototroflar, yani e, fotosentez yapan canlılar, yani genelde bitkilerden ve bazı bakteriler var tabii. E, genel olarak bitkiler diye düşünebiliriz aklımızda. Bunlar ne yapıyor? Güneş enerjisini fotosentez yaparak kullanıyor ve organik maddelere çeviriyorlar. İşte meyve veriyor e, veya kendisi zaten büyüyerek gelişiyor ve başka hayvanlara, e, başka tüketicilere e, ne oluyor? Bir kaynak oluşturmuş oluyor. Birincil tüketiciler bitkileri yiyen otçul hayvanlar. Bunlar işte tavşan, geyik olarak örnek vermişiz veya e, inektir, koyundur düşünebiliriz. Bunlar ilk tüketicilerimiz oluyor. İkincil ve üçüncül tüketiciler diğer hayvanları yiyen etçiller ve hepçiller diye geçmiş. Burada hani ot kullananlar da var ama sadece otla beslenenleri almıyoruz. Ee, genelde etçiller olarak düşünebiliriz. İnsan da bu kısma dahil olarak düşünebiliriz. Evet, biz de ot da tüketiyoruz ama et de tüketiyoruz. Hepçil olarak düşünebiliriz kendimizi. Ve son türü de ayrıştırıcılar olarak geçiyor. Ölü organizmaları parçalayarak besinleri toprağa geri kazandıran mantarlar ve bakteriler olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde de ne yapıyoruz? Besin zincirini tamamlıyoruz.
Madde döngüsü ekosistemde temel elementlerin, işte karbon, azot, fosfor, su gibi elementlerin e, sürekli olarak bir döngüsü olmakta. Bu döngüyü nasıl ilerlediğinden bir bahsedelim. Karbon döngüsü dediğimiz bitkiler atmosferdeki karbondioksiti alarak fotosentez yapıyor. Hayvanlar da bu bitkileri tüketip solunum yoluyla tekrar karbondioksit sağlıyor. Dolayısıyla ne oluyor? O karbondioksiti tekrar bitki kullanıyor. Bu şekilde bir döngümüz mevcut. Azot döngüsü, azot bağlayıcı bakteriler atmosferdeki azotu alarak bitkiler tarafından kullanılabilecek hale getiriyorlar. Yani azot döngüsünde direkt bitkiden başlamıyoruz. Bu sefer bakterilerden başlıyoruz. Sonrasında da hayvanlar ve diğer organizmalar bu azotu besin olarak alıyorlar ve sonunda toprak mikroorganizmalar tarafından tekrar e, atmosfere salınıyor bu azot. Su döngüsünde ise su okyanuslar, nehirler, göller, toprak yoluyla buharlaşıyor. Bulutlarda yoğunlaşıp tekrar yağış olarak ekosisteme geri dönüyor. Bu şekilde bir döngüsü var. Ekosistemlerin sağlıklı işlemesi biyolojik çeşitliliği büyük ölçüde etkiliyor. Türler arasındaki etkileşimler ekosistemin dengesini belirliyor ve biyolojik çeşitlilik sayesinde de toprak verimliliği artıyor. Zararlı böcek popülasyonları doğal yollarla kontrol ediliyor. Bitkiler sayesinde hava ve tuz, e, su temizleniyor. İklim düzenleyici etkiler sağlanıyor. Ancak insan faaliyetleri tabii ki bunları, bu döngüleri bozarak ekosistemin işleyişini tehdit oluşturuyor arkadaşlar. Ormanların azalması, habitatların kaybı, yani e, çeşitliliğin kaybı, işte bazı örnek veriyorum kuş türleri artık bulunamıyor. Türleri e, e, türlerinin sonu geldi, öyle düşünelim. Bunlar iklim değişikliği gibi etkenler ekosistemin dengesini bozuyor ve biyoçeşitliliği de tehdit ediyor. İnsan etkisi, insan faaliyetleri ekosistemin üzerinde büyük etkilere sahip. İşte ormanları azaltılması, tarım alanlarının genişletilmesi ve şehirleşme gibi biyolojik çeşitlilik, bunlar e, biyolojik çeşitliliği tehdit etmekte. Hava, su, toprak kirliliği ekosistem dengeyi bozmakta. Bu bizim verdiğimiz en büyük zararlardan başında bu geliyor. Aşırı avlanma ve balıkçılık türlerin yok olmasına neden olmakta. Bu da yine aynı şekilde ekosistemi çok bozuyor. Şöyle düşünün.
Bir ekosistemde balıklar için baz alalım. beş tane balık var. Bunlar birbirini yiyerek büyüyor, bir şekilde gelişiyorlar. Sen buradan bir tanesini bile aradan aldığında o ara tür e, aradan çıktığı için o ekosistem döngüsü e, bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla türler yok olmaya başlıyor. Problemler yaşanmaya başlıyor. Ekosistemlerin korunması bu konuda yine e, etkileri en aza indirmek için tabii ki sıfırlama şansımız yok. İlla ki bir etkimiz oluyor bizim. E, en aza indirmek için bireysel ve toplumsal düzeyde alınabilecek bazı önlemlerimiz var. Birincisi sürdürülebilir tarım ve su yönetimini e, güzel şekilde kullanmak. Şimdi tarımla suyu burada ikisi bir arada da kullanmakta fayda var. İşte sulama yaparken mesela çok fazla boşa su da harcanabiliyor. Örnek veriyorum, öğlen vakti güneşin en sıcak olduğu zamanda sen tarla sulamaya kalktığında o suyun çoğu kısmı buharlaşıp gidecek, sen daha fazla su harcamak durumunda kalacaksın. Buharlaşması kısmen evet döngüye devam ediyor gibi düşünebiliriz ki doğrudur. Ancak yine de e, verim açısından çok çok düşürüyor bizi. Yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmek. Yenilenebilir enerji her zaman bizim için daha e, ön planda olan bir şey. Bu konuda mesela elektrikli araçlara artık geçmek bunu oldukça e, iyi manada etkileyecektir. Doğal yaşam alanlarını korumak ve yeniden ağaçlandırma projelerine destek vermek. Doğal yaşamı sadece korusak bile yeterli aslında. Yeniden ağaçlandırma hani korunmayan yerler için gereken bir kısım bana göre. Ee, şöyle düşünelim. Her mesela kasaba için bile bir orman olsa ya da her il için, ilçe için ormanlarımız olsa ne bu tarz sorunlar yaşarız, ne işte e, doğal denge adına sıkıntılar yaşarız, ne de oksijen adına bir problemimiz olur. Ancak bunlar giderek azalıyor. Giderek insanlar ormanları yok edip oralara kendileri yaşam alanı yapıyor. Biz bunu yaptıkça e, ekosistemleri bozmaya devam ediyoruz. Sonuç kısmına gelecek olursak, doğal kaynaklar ve ekosistemler yaşamın devamlılığı için vazgeçilmez arkadaşlar. Ancak bilinçsiz kullanım ve ekosistemleri tahrip etmemiz uzun vadede insanlık için ve diğer canlıların ekosistemleri için ciddi problemler yaşatacaktır. Sürdürülebilir bir gelecek için bireyler ve toplumlar olarak üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Dediğimiz gibi bunlar aslında çok zor şeyler de değil. Hayır, olabildiğince ne yapacaksın? İşte gereksiz enerji kullanmayacaksın. Kullanmadığın odanın ışığını açık bırakmayacaksın mesela. İşte musluğu kapalı tutacaksın kullanmadığında gibi gibi küçük şeyler bile veya dışarıya işte çöp atarken Ona göre dikkat etmemiz bile çok çok büyük etkiler sağlayacaktır. Doğal kaynakları verimli kullanmak, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için en önemli adımlardan birisidir. Zaten bahsetmiş olduk. Bu dersimizde bu şekilde noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.